Pişmanım.
Yeniden aile olmayı isterim.
Bizi sen terk ettin, öyle aklın esince geri gelemezsin.
Gerizekalı!
Babamı hiç düşünüyor musun?
Seni bilmiyorum, ben affedemiyorum.
Yolumuz uzun galiba.
Hayat acımasız bir okuldur. Önce sınava sokar, sonra ders verir. Ne kadar vaktimiz var?
Sonsuza kadar.
Hepimiz o kaçınılmaz sona doğru yavaş yavaş ilerliyoruz.
Demeyin öyle.
Biz birlikte ne yazık ki çok fazla vakit geçirmedik.
Çocuğunu özlersin.
Baba.
Ben bu dünyada bir tek kişi olabilirim ama siz benim için bir dünyasınız.